Skyrim mod tanıtımının 13. haftasına hoş geldiniz. İlginç olaylar oluyor. Ben 4 ayda bir paylaştığım videoları her hafta atmaya başladım. Siz şaşkınsınız, ben şaşkınım, YouTube şaşkın. Geçen Elder Scrolls 6'dan şöyle bir sızıntı görüntü geldi. 2021 bayağı garip gidiyor. Hayırlısı diyerekten modlara geçiyorum. Bugün normalin aksine bir ev moduyla giriş yapıyoruz. Biliyorsunuz ben kolay kolay ev modu tanıtmam. O yüzden gelen modun efsane olduğunu şimdiden belirteyim. Karşınızda Shalidor'un asası. Modu yükledikten sonra oyuna girdiğinizde envanterinizde Shalidor'un asasını göreceksiniz. Asayı seçin ve voila! Artık asanın içindesiniz. Bu modu özel yapan şeylerden bir tanesi cebinizde taşıyabileceğiniz bir ev olması. Yani eviniz artık parmaklarınızın ucunda olduğu için hızlı yolculuk yapıp uzun süren yükleme ekranlarıyla sabrınızı test etmiyorsunuz. Ayrıca ilk görüşte belki bazılarınız tanımıştır. Bu modun sahibi 8. bölümde tanıttığım Cardbring modunu da yapmış HM Projects. O yüzden modun görsel kalitesi de bir adım ileri çıkartıyor kendini. Tabi bu kadarla da bitmiyor. Size biraz evi gezdirirsem alanın küçük olduğunu fark edeceksiniz. Evet, küçük çünkü mod sahibi burada farklı bir yaklaşımda bulunmuş ve evi 3'e bölmüş. İlk bölümü eve girdiğinizde karşınızda olan alan. İkinci bölüm ise eğer kafanızı kaldırırsanız tavanda bulunuyor ve evet baş aşağı yapılmış. Bu bölüme ufak bir kaide ile geçebiliyorsunuz. O zaman da ilk bölüm size göre tavanda kalıyor. Üçüncü bölüme de ufak bir kapıyla erişiyorsunuz ve burası da yanlama dizaynlanmış. Bu HM Projects ne modu yaparsa yapsın insanın aklını başından alıyor bir şekilde. Onları da farklı yapan güzelliği bu zaten. Evin mobilyalarından bahsetmiyorum. Zaten her evde olduğu gibi yatak, simya ve tılsım masanız, banyonuzdan asa masanıza kadar hepsi orada. Siz deneyimlersiniz. Hazır büyücü eviyle başladık madem, büyücü zırhıyla da devam edelim. Baş büyücü Katnar'ın cübbesini takdim ediyorum size. John Skyrim'i tanıyorsunuz artık. Zırh yüksek kalite, kafalığı hariç. Kafalığı takınca şeye benziyorsunuz. Yar haftalardır uğraştığım projenin son paragrafını sallar geçersin ya. Ben kafalığı ona benzetiyorum bu zırhta. Zırhınsa estetiğine diyecek bir laf yok. Gayet iyi, mavi ve kırmızı olmak üzere iki versiyonu bulunmakta. Ayrıca hafif zırh ve ağır zırhın yanında oyunun temasına uygun zırhsız varyantları da bulunmakta. Zırh erkek karakterlere daha çok yakışıyor ama kadınlarda da fena durmuyor diyerekten sonraki moda atlıyorum. Bu haftanın grafik modu ise ENB için su. Vanilla Skyrim suları kötü, dümdüz ve slime gibi duruyor. Bu mod temiz, taze, 3 boyutlu ve bütün güzelliklerini modern ENB teknolojisiyle başarıyor. Bu özelliklerini tek tek başarmaya çalışan modlar olmuştu önceden. Lakin hiçbiri bu kadar iyi yapamamıştı. Yani açıp sadece ekran görüntülerine bir bakın. Skyrim'de hiçbir suyu bu kadar temiz görmüş müydünüz? Ben de öyle zannetmiştim. Şelaleler de artık kat kat daha güzel gözüküyor.
Ama her gülün bir dikeni var arkadaşlar. Bu modun da dikeni FPS canavarı olması. O yüzden mutlaka iyi bir ekran kartınız olmalı. Ben 1060 kullanıyorum ve söylemeliyim, bu modu 4K açarsam doğalgazı kapıyorum. Benim yine modlarına bayıldığım Rhea Everglade'den rahat sinsilik animasyonu sıradaki modumuz. Bu sefer de Rhea ablamız oyundaki sinsi pozisyondaki animasyonlara el atmış. Aslında bana sorarsanız vanilla sinsilik animasyonlarında hiçbir sıkıntı yok. Ama bu durum onu modla daha güzelleştiremeyeceğimiz anlamına da gelmiyor. Mod, Vanilla'daki şu yerlerde gezdiğimiz duruş yerine karakterimize daha dik bir postür vererek sinsiliği daha ilginç bir hale getiriyor. Aslında modu görünce hak veriyor insan. Ben gecenin üçünde mutfağa giderken yerlerde manyak gibi gezmek yerine hafif eğilmiş bir postürle bastığım yere dikkat ederek gidiyordum. Bu yüzden modun daha gerçekçi olduğunu onaylayabilirim. Aynı zamanda üçüncü kişi kamerasında daha güzel gözüktüğü için sinsi giderken de görüşünüzü arttırıyor. Güzel animasyonlar, yüksek çözünürlüklü kaplamalar, yepyeni zırhlar ve mekanlar. Bunların hepsi bir oyuncunun oyun zevkini arttıran etkenler. Peki bu saydıklarım kadar oyuna etki eden, oyun zevkinizi göklere çıkaran bir diğer şey nedir? Tabii ki de müzik. Ve biliyorsunuz müzik deyince Elder Scrolls serisi her zaman önde gelen serilerden biri olmuştur. Yani ben şu müzik girdiğinde kaç kere oyunda durup manzaraya daldığımı saymaya kalksam sayamam. Ve eminim ki oyunu oynayan herkes yaşamıştır bu olayı. Jeremy Soule'un yaptığı bu müzik resmen rakip tanımıyor. Çünkü sıradaki mod ikinci bölüm Jeremy Soule'dan ilham almış müzik, oyununuza bir saati bulan profesyonel bir şekilde hazırlanmış ve Jeremy Soule'un kullandığı tekniklerle şekillendirilmiş arka plan müziği ekliyor. Nexus'ta Skyrim'in müziğini değiştiren birçok mod var. Ama o müzikler ya bu kadar profesyonel olmadı ya da YouTube'da bulunan birkaç telifi olmayan müzik birleştirilerek yapıldı. Ama arka planda da duyabildiğiniz üzere bu mod oyunun orijinal müziğine çok benziyor. Mod sahibi Skyrim ve Oblivion'un müziklerini uzun süredir incelediğini ve yaptığı analizlerle tekrar eden belli kalıpları fark edip bunları kullanarak nasıl kendi müziğini çıkarttığını anlatıyor. Açıkçası konu müzik olunca en iyi duyarak deneyim edebilirsiniz. O yüzden bu videonun başından sonuna kadar bu modun müziklerini kullandığımı söyleyebilirim. Evet, şu ana kadar dinlediğiniz arka plan müzikleri hep bu moddandı. Ve daha fazla dinlemek isterseniz modu indirin ve oyunda kendiniz deneyimleyin. Bugünün son modu ise Kir ve Kan ismiyle gelen değişken görsel efektleri. Mod basitçe zaman geçtikçe karakterinizin kirlenmesini sağlıyor. Aynı zamanda şu oyundaki savaşırken karakterinizin kana bulandığı ama 5 saniye sonra hepsinin yok olduğu kan efektlerine de el atıyor. Oyunda 4 farklı kirlilik seviyesi var. Karakteriniz her 2 günde bir kirlilik seviyesini arttırıyor. Tabi savaşa girmezseniz. Savaşta direkt son seviyeye atlıyor. Mod oyun oynanışı pek etkilemese de en temiz ve en kirli seviyelerde ufak bufflarınız oluyor.
En temiz seviyede hitabetiniz biraz artıyor, en kirli seviyede de biraz azalıyor. Gayet mantıklı ve gerçekçi bir özellik. Aynı zamanda oynanışı pek de etkilemiyor. Üzerinizdeki kiri yağmurlu havada yağmurun altında durarak ya da bir su kaynağına girip yüzerseniz temizleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda aranızda banyo etmeyi sevenler için ufak bir köpüklenme animasyonu da var. Ekstra olarak da mod size her hafta saçınızı veya sakalınızı uzatmak ya da kesmek isteyip istemediğinizi de soruyor. Bu dakikadan sonra tek isteğim birinin modu Türkçe'ye çevirmesi. Bu haftaki modlar burada biter. Serinin devamı için videoyu beğenmeniz yeterli ve izninizle ben gidip biraz dinleneceğim.